Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Netcad Yazılım ve Akhan Un Fabrikası'nın sizlerle beraber ne zaman işleme başladığını ve kaç tavan olursa ne kadar kazanırsınız ona bakmış olacağız. Bizler her gün arkadaşlar halka arzların kademe, derinlik ve AKD'ler için sabah 9.40'da canlı yayına başlıyoruz. Sizler de abone olarak canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, Netcad Yazılım NETCD koduyla geliyor arkadaşlar. Arz fiyatı 46 TL. 5 Şubat Perşembe günü işlemlerine başlıyor. Dağıtım şekli arkadaşlar bireysel eşit dağıtım şeklinde oldu. Kişi başına 25 lot düştü. Lot bedeli 1150 TL. Bireysele ayrılan lot %60'ı ve 24 milyon lot oldu arkadaşlar. Toplam lot sayısı 40 milyon adet. Arz büyüklüğü ise 1 milyar 840 milyon TL. Evet, birinci tavanda 115 TL ile başlarken kazancı arkadaşlar, eğer ki Netcad 7 tavan görürse 1091 TL kazanıyoruz. 10 tavan görürse 1833 TL kazanmış oluyoruz. Günlere göre tavan potansiyelleri de ekranda görüyorsunuz. Bir diğer halka arzımız da Akhan Un Fabrikası arkadaşlar. 6 Şubat Cuma günü işlemlerine başlıyor. Akhan koduyla geliyor. Arz fiyatı 21,5 TL sevgili arkadaşlar. Kişi başına düşen lot 35 lot olurken lot bedeli 752 TL oldu. Bireysele %60 ayrıldı arkadaşlar. 32 milyon 820 bin lot satıldı bireysele. Toplam lot sayısı 57 milyon 540 bin adet. Arz büyüklüğü ise 1 milyar 176 milyon 50 bin TL. Tavan sayıları ve potansiyel kazancına bakacak olursak arkadaşlar, birinci tavanda 75 TL kazanırken 7 tavan olursa 714 TL, 10 tavan olursa 1199 TL kazanılmış oluyor Netcad ve Akhan Un fabrikasında sevgili arkadaşlarım. Sizler de eğer ki canlı yayınlara katılmak istiyorsanız abone olarak canlı yayınlara katılabilirsiniz. Her gün unutmayın 9.40'da canlı yayındayız. Sizlerle beraber halka arzların görünümlerine, akademi, derinlik ve takaslarına bakıyoruz. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.